Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde İsviçre aleyhine açtığı davayı kazandı. Mahkeme, İsviçre'de Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır dediği için mahkum edilen Perinçek'in lehine karar verdi ve İsviçre'nin itirazını reddetti. Perinçek iki bin beşte İsviçre'de verdiği konferanslarda Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır dediği için ırkçı ayrımcılık gerekçesiyle cezaya çarptırılmıştı. Perinçek, İsviçre'nin kararını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı. Mahkeme iki yıl önce ifade özgürlüğü vurgusu yaparak İsviçre'yi haksız buldu. İsviçre karara itiraz etti. Daha büyük dava Büyük Daire'ye taşındı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin temyiz organı olarak görev yapan Büyük Daire, Perinçek İsviçre davasında kararını açıkladı. Mahkeme Perinçek'in lehine karar verdi. İsviçre'nin itiraz başvurusu yediye karşı on oyla reddedildi. Böylece Perinçek İsviçre'ye karşı yıllardır verdiği hukuk mücadelesini kazanmış oldu.
Please be seated.